Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli ne yapıyor, ne ediyor? Yine milleti etrafında toparlıyor. Gerçi milleti etrafında toparlıyor davası yok aslında da. Yani çıkarları doğrultusunda toplanıyorlar. Her ne kadar yani şahsi olarak, şu bu olarak yani zamanın gerçeklerini görseler de İsmailağa cemaat olarak önceki ümmetlerdeki Yahudilerin bilhassa düştüğü duruma düştüğünü görse de, bunu yakinen anlasa da kavrasa da, her ne kadar bazıları bu olayı anlama yolunda mesafe kat etse de iş gerçeği kabullenmeye geldiğinde akibet önceki ümmetlerdeki toplulukların ve önderlerin, efendilerin düştüğü durumdan başkası olmuyor. İsmail Ağa da onların şeyine gayet basit. İş başa gelmeyince Ya Resulallah seviyoruz seni, Ya Resulallah senin için ölürüz Ya Resulallah. Sana dersin ki yani bunlar Hristiyan alimleri, Yahudi alimleri, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelecek. Hepsi Ebu Bekir radıyallahu anh olacak. <laughs> Sen ne dersin? Öyle sen ne dersin? Şimdi bunların tebliğ ettiği din de bizimle beraber aşikar oldu ki efendiler dini, efendilerin dini. Yani hep de değiştirecek halleri yok. Yani Allah'ı bırakıp da direkt olarak bize tapın diyecek halleri yok. Yani dolaylı yoldan onun karşısında bir an edeple durmak 150 senelik ibadetten eftaldir diyecekler tabii ki. Buna mukabil, muadil olarak yani. Yani tutup da sana <laughs> kafana basıp da tapacaksın lan demeyecekler yani. O senin ilahın, tapacaksın. Eğil. <laughs> Bre gafil demezler yani. <laughs> Ne diyecekler? Onun karşısında bir an edeple durmak 150 senelik ibadetten eftal, bak ona göre sakın ha çıkarılacak şimdi, sağa sola bakmanız, kıpırdamanız caiz olmaz diyecekler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kutsi buyuruyor.
Allahu Teala'dan zaman benim buyuruyor Allahu Teala. Hadis-i şerifte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Zaman Allah'tır. Bunlar çeviriyor. Tefsire ihtiyacı var. Yani onu tefsir etmeye, onu hani yorumlamaya ihtiyacı var bu hadis-i şerifin diyor. Bunlar yorumlamadan, <laughs> bunların süzgecinden geçmeden <laughs> olmuyor yani. <laughs> Niye? Efendilerin dinine uyacak. Mehmet Talu da şaşırdığım şeylerden, yani Mehmet Talu'yu buradan da ona seslenmiş olayım. Mehmet Talu'yu da onlardan biraz ayrı görüyordum. İlahi Lütuf, o ilk o vahye muhatap olduğum ilk senelerde gayri ihtiyarı gece 2 ile 3'te ruh haliyle ona teveccüh etme durumunda oldum. Gayri ihtiyar yani. Ben bilerek isteyerek değil. Gayri ihtiyarı ilahi lütuf. Ah bu da ona şey olsun. Hani kapak olsun. Yani küfrüne şahidiz. Şu halde onlar küfür cemaatiyle beraber oluyor. Hangi küfür diyorsa da esef yani. Mehmet Talu. Hangi küfür diyorsan esef. Hangi birini sayayım derim ben sana. Bidat ehli desem, hangi bidat dersen ona da esef derim. Hangisini sayayım derim. Sapık itikat İsmailağa cemaatinde. Bilhassa bunların temel taşı cübbeli. Bunların çıkış noktası insanlara arz noktasında cübbeli bir çıkış yaptı. Cübbeli çıkış yaptı. Yanlışları derc ettikçe, açıklamaya başladıkça bunlar da sustular. Yani biz yanlış yapıyoruz ya da cübbeliye sus lan! Yanlış yapıyorsun, yanlış söylüyorsun. Resulullah'ın, Allahu Teala'nın ayetlerine ters söylüyorsun. Resulullah'ın söylemine ters söylüyorsun. Gibi böyle bir şeyleri olmadı. Olmuyor. Yani niye? Yani çünkü bakıyorum Mehmet Talu sende de cemaat taassubu öne geçmiş. Yani cemaat seni kurtaracak zannedersin. Yok. Mahmut Efendi'nin kurtaracak. Böyle bir şeyi sakın ha. Böyle bir şeyi sonra söylenmedi de demeyin yani. Efendiniz olacak. Mahmut Efendi kendini kurtarmaktan aciz kalacak. Ha de ki sen, ben nübüvvet kemalatı sahibi olarak senin durumun ne olur? Allah-u Teala'ya sığınmaktan başka bir şey olmaz. <laughs> Yani benim de garantim yok ama en azından benim vahiy yakınlığı gibi bir şeyim var. Yani nübüvvet ehli zatlara Allahu Teala'nın bir sözü var. Yani o sözde sırra yani küfüre dönmeme şeyi var. Durumu var nübüvvet ehli zatlarda. Hem vücut cüzleri itidaliyle Bu kemal, vücudun kemal bulması, vücudun dahi ahireti talep etmesi durumu var. Yani nefsin dahi, vücut cüzleri dahi itidalde. Buna mukabil görülenlerin ve mesela vahiy üstünlüğünün geri alınmaması gibi bir durum var. Ölmeden evvel ölme gibi olağanüstü bir durumu, hani bunu velayet erbabı böyle cezbe gibi <laughs> algılıyor ama öyle değil. Gerçekten ruhun kabzolunması olayı var. Bu durumlar ruha, sırra yerleşmiş yani. Bu geri görünülemez bir iman merhalesinin yani çizelgeleri diyeyim, derinleştirilmiş, kazılmış çizelgeleri diyeyim. Yani bunlardan geri dönüş yok. Bu anlayıştan Allahu Teala'nın kudretini tanımada, bilmede, kavramada bu olaylar yani nasıl kabul etmeyeyim? İnsanlar kabul etmese ne olur? Şimdi ben yaşamışım. Ben Allahu Teala benim ruhumu kabzetmiş, katından bir ruhla teyit etmiş. Kalbine, hani kalplerine iman yazmıştır. Cennet vaadi var. Ayetle sabit. Allahu Teala vaadinde hulfetmez. Peki İsmail Ağa cemaati kurtuluş için böyle bir zatın hani kurtuluş için velayet erbabına gidiyorsunuz ya. Kurtuluş için böyle bir zatın yanına niye gitmiyorsunuz? <laughs> Niye? Çok ululadınız siz velayet erbabını. Yani şimdi küfür durumunu kabul edip de böyle bir şeye gitmek zor geliyor. Önceki ümmetlerdeki gibi Yahudilerin durumuna düşüyorsunuz. Yani pasif görme gibi en azından yani şöyle bir şey diyemedi mesela Ali Kara. Yani Ali Kara en azından en alt derecede olmayacak. Yani cehennemde olacak da en alt derecede. Dedi ki biz dedi açıklayıcı bir Resul'e itaat etmeyiz. Mecbur değiliz yani, itaat etmeyiz derken mecbur değiliz dedi. İtaat etmeye mecbur değiliz. Niye? Biz daha iyi biliyoruz diye. Yani düştüğü durum Yahudilerin durumu oldu. Bunu göremedi yani. Bunu nasıl anlatmak lazım İsmail Ağa cemaatine? Nasıl anlatılır bilemem. Ama sonuçta İsmail Ağa cemaati şu an hazır küfürleriyle, bırak Mehdi'yi kabul edip etmeme noktasını, hazır küfürleriyle zaten sakat bir durumda. Yani hem de böyle güzide bir cemaat, ehli sünnet bilinen, ehli sünnetin kalesi bilinen ve Medine'nin alimi ya. Yani bunun baş tacı tuttukları cübbeli öyle kaypak, öyle yavşak, öyle yani Artistik patinaj diyeyim ona. Artistik patinaj ustası. Çok acayip bir yaltaklığa sahip, böyle kaypak bir beyne sahip. Dine bu derecede şerefsizlik yapıp, dine bu derecede haysiyetsizlik yapıp, dine bu derecede kahpelik yapıp, yani bir de <laughs> ehli sünnetin kalesi gibi görünmek, bunun başarısı mı diyorum, sizin kerizliğiniz mi? Bunu da düşünüyorum yani. Acaba, bir daha tekrar söylüyorum, dine bu derece şerefsizlik yapıp, dine bu derece haysiyetsizlik yapıp, dine bu derece kahpelik yapıp, ehli sünnet gibi görünmek, ehli sünnetin kalesi görünmek, cübbelinin mahereti mi yoksa sizin kerizliğiniz mi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya görmüyor musunuz? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Görmüyor musunuz? Adam cehenneme zorla sürükleye sürükleye sizi cehenneme getiriyor ya. Yani hani böyle şuursuz inekler, mandalar olur böyle yularından çeker 3-4 kişi, 3-4 tane yuların bir tanesini çeker bir çobanı, o hesap. Bütün milleti toplamış, yularlarından bağlamış cübbeli, sürüye sürüye cennet diye cehenneme sürüklüyor. Yani lisanı hali bu. Yani ben baktığım zaman kalbimde beliren mana bu. Yani siz de görmüyor musunuz? Biraz şuur kazanın da. Ya şunu da sorun ya. Hani bana da sorabilirsiniz. Bunları dedin, niye dedin? Bunları dedim ama niye dedim? Yazdım. Sapık oldukları için dedim. Cübbeli ya şerefsiz dedin. Niye şerefsiz dedin? Şerefsiz olduğu için. Yani bunları da beyan ettik yani. Bunların ispatları var. Bunu da ikide bir söyleme, tekrar tekrar tekrarlama gerek yok. Yani bilenler bilmeyenlere söylesin. Böyle bir adam varmış desin. Mehdi, Mehdi değil ama ya aynı Mehdi gibi iş yapıyor. <laughs> Mehdi, Mehdi, korkmayın Mehdi. Yani uyumakta geri kalırsanız size söylemiyorum, avama söylemiyorum. İsmail Ağa'nın önde gidenlerine söylüyorum. Derdiniz kurtuluşsa böyle bir zata uymakta, yani kurtuluş için böyle evliyanın eteğine eğiliyorsunuz ya, sarılıyorsunuz ya. Yani nübüvvet ehli bir zat gelmiş, size hakikatleri açıklıyor. Yani çok kısa bir merhaleyle yani kurtuluş tarafına geçiyorsunuz. Şu an küfürdesiniz. Yani Şeyh Nazım Kıbrıs'ın yavşağı neydi? Mustafa Atmaca gelip zahmet edip böyle Bayrampaşa <laughs> otogarına yakın bak. Orada bak bak. Bak. Otobüsler geçiyor oradan. Otobüsler geçiyor oradan şimdi. Otobüsler geçiyor.
Benim yanıma gelirse, burada hemen otogarın sokağında yanıma gelirse şurada oturturum ben onu bak. Bak. Fındık yeriz. Bak fındık. Fındık kırar yeriz. Ondan sonra cennetten konuşuruz. Yani. Ama bu kurtuluş safhasına geçerse olur. Enaniyet, kibirlenme Mehmet Ali için de geçerli mesela. Geldi, ben dedi yaşıma başıma bakmadım. Geldim. Ona çok çağrı yapmadım. Gelirse mütedil karşılarım. Yani illa el öptüreceğim diye bir kaydı yok. Bazılarına cübbeli öpülecek, Kemal Efendiniz öpecek. Kemal Efendiniz öpecek. Hani bilsem ki Mahmut Efendi bu durumlardan haberdar, gafil değil, ihtiyarlık, bunaklık çökmemiş. Bile bile böyle hani aklı yerinde diyorlar ya, böyle bir şeye salva yapıyor. Ona da elimi öptürürüm yani kurtulmak istiyorsa. Ama öyle bir durumu yok. Mahmut Efendi hulfe her böyle geri adım atmaz. Mehdi çıktığında kendi edebini, adabını, yerini bilir. Her ilim sahibi de zaten üstte bulunan ilim sahibini bilir. Böyle bir durum da var yani. Şimdi tabii her ilim sahibi gerçek manada böyle bir manevi atmosfere sahip bir ilim sahibi ise, bir manevi batın namına bir kemalat sahibi ise o üstündeki olan ilim sahibini bilmesi lazım. Normalde bilir. Yani diyecek de fazla da bir şey bulamıyorum. Ama günün sorusu güzel oldu. Cübbeli bu dine bu derece şerefsizlik yaparken, bu derece haysiyetsizlik yaparken, bu derece kahpelik yaparken ehli sünnet kalesi görünmesi onun kabiliyetinden mi, sizin kerizliğinizden mi diye sorduk. Günün sorusu bu. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.